Bunun adına erozyon diyorlar. Bir dağın, bir arazinin üzerindeki orman kalkarsa, ağaçlar kalkarsa, yangınla, baltayla, bıçakla tahrip edilir de o çırılçıplak bir arazi haline gelirse ne olur biliyor musunuz? Buna her gün radyodan, televizyondan duyuyorsunuz, erozyon denir. Sel suları ağaçlandırılmamış toprakları, çıplak bırakılmış toprakları sel suları söker söker götürür diyorlar. Buna erozyon diyorlar. Ey zalimler! Siz de kadınlarımızdan tesettürü kaldırdınız, çırılçıplak soydunuz, fuhşiyatın erozyonuna tabi kıldınız. Şimdi neslimizi anarşi ve komünizm almış götürüyor, bizi mahvettiniz. Şehvet erozyonuna tabi tuttular. Fuhuş erozyonuna tabi tuttular.